Hey, sabah olmuş. Yine çok güzel bir gün başlıyor. Derken saat kaç? Oo, yine geç kalmışım anlaşılan. O zaman benim hemen giyinmem lazım. Şurada giyinelim bakalım. Galiba bunlardı. Pekala, şimdi gidebiliriz. Umarım patron fazla kızmaz. Keşke patenlerimle beraber gitseydim. Şimdi gidelim bakalım. Ama ilk önce yapmamız gereken bir iş var. Saçlarım birazcık uzadı. Galiba onları kestirsem bir şey olmaz. Bir gün, sadece bir günlük işe gitmeyeceğim yani. Ama şimdi gidelim, gidelim, gidelim. Aslında bir film izleyebiliriz. Film izlemek herkesin hakkıdır. Ve film izlemek tabii ki de 3 temel haktan birisidir. 3 temel hakkımız film izlemek, yemek yemek ve daha çok yemek yemek. Bakalım filmler arasında ne? Breaking. Oo, en sevdiğim filmlerdendir. Hemen girelim. Şöyle. Kimse de yokmuş istediğim gibi. Sanırım izlediğim en saçma filmlerden birisiydi. Breaking Point diye girdik. Arka sokaklar çıktı. Patron galiba bize çok kızacak. Ama olsun. Şimdi biz gidelim de birazcık da marketten bir şeyler alalım. Markette kimse yok. Kasiyer nerede? Hey. Aslında bu güzel oldu. Tüm kolalarımızı alıp kaçalım o zaman. Hoppa. Tadını çok beğendim. Daha önce bu kadar güzel bir kola içmemiştim. Şöyle devam edelim yolumuza.
Şimdi birazcık havuzda yüzebiliriz. Ne de olsa bugün bizim tatilimiz. Hani bugün kırmızı başlıklı kız da izleyebilirdik aslında da. Onu yarın izlerim galiba. Şimdi birazcık saçlarımızı kestirebilirim aslında. Ama param yok. Burada niye hiçbir insan yok? Dondurmacıda da yok. Neler oluyor hayatta? Bir de dondurmacıya baksana, bomboş. Buradakilerin hepsini yiyebiliriz. Bu çok güzel bir gün. Hey, acaba paralarını çalabilir miyiz? Yok, bence bu bize yakışmaz. Ya da yakışır. <laughs> Şöyle bakalım. Tamamdır. Paralarını kendi banka hesabıma attım. Şimdi gidip çekeceğim. Ama ilk önce çikolatalı bir dondurma alabiliriz aslında. Tadı çok güzel. Şöyle gidelim. Şimdi birazcık yemek yiyebiliriz aslında. Karnım da epey acıktı. Oo, sen de kimsin?
Sen de daha çok işim var Jack. Ha!
Bana ne yapacaksın yeşil suratlı?
Ben bir daha yeşil suratlı dersen seni bu tabancamla kırmızı başlıklı kız diyarına gönderirim.
Hey, tamam, özür dilerim. Lütfen gönderme beni oraya.
Tamam.
Ne yapacaksınız peki bana?
Seni deneyeceğiz ve seni bir uzaylı yapacağız.
Sen uzaylı mısın? Evet. Söylemeseydin hiç anlamıyordum biliyor musun? Gözlerin örümcek adama benziyor biraz da. Neyse boş ver onu.
Ben uzaylı mı olacağım? Benim şimdi bir işim var. Dünyayı ele geçirmem lazım. Eğer burada kaçmaya çalışırsan sonuçlarına çok kötü katlanırsın merakla.
Hey, nereye gidiyorsun? Lütfen kal. Olamaz. Galiba buradan kaçmanın bir yolunu bulmalıyım. Yoksa bu yeşil yaratık dünyamızı fethedecek. Ne yapabilirim mesela? Hey. Kalkamıyorum da buradan. Bağlamış beni buraya. Aslında buradan kaçmanın bir yolu var. Cebime bir tane çekiç saklamıştım. Galiba bu uzaylılar düşündüğümden daha da aptallar. <laughs> İlk işim ama şuradan kaçmak olsun da artık. Şuradaydı galiba. Kes kes kes. Ah, vuruyorum vuruyorum olmuyor. Son anda galiba ve işte çözüldü. Şimdi buradan sessizce kaçmamız lazım. Uzaylılara yakalanmadan evime gitmem lazım. Çok sessiz bir şekilde şuraya sakladığım silahlarımı almam lazım. Şifresi neydi buranın acaba? Hatırladım.
Sen nasıl kaçtın? Seni gibi meraklı çocuk. Seni gibi meraklı çocuk.
Şimdi seni dünyamızdan sileceğim. Yeşil yaratık. Onu
Seni yaratık deme.
al sana. Seni öldürdüm sonunda ama canım çok acıyor. Ne biçim bir silahmış bu uzaylıların silahı. Ama olsun, seni yakaladım yeşil yaratık.
Bu iş burada bitmedi. Meraklı çocuk.
Oo, nereye kaçtın? Bu uzaylılar ne kadar değişik bir yaratıktır böyle. Gerçi bugüne kadar uzaylının olduğunu bile bilmiyordum. Şu anda çok korkuyorum ama olsun. Ne de olsa uzaylıyı yenmeyi başardım. <laughs> Hehehehe. Ve şu anda marketteki tüm cipsleri yemeyi hak ettiğimi düşünüyorum yani. Kolamı içerken sen de videomuza like atıp kanalımıza abone olur musun? Üstüne üstlük bir de bildirimleri açar mısın? Umarım yaparsın.